Selam dostlar, bu videomda sizlere oyun oynayarak ve soru çözerek nasıl para kazanabilirsiniz, bu videomda sizlere onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmına ve yorum kısmına bir adet link vereceğim. O linki tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bilparakazan nokta net sitesine yönlendiriliyorsunuz. Yönlendirildikten sonra arkadaşlar buradan BİLPARAKAZAN uygulamasını indirmeniz gerekiyor. İsterseniz Play Store, isterseniz de App Store üzerinden indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Benim telefonum iPhone olduğu için arkadaşlar ben App Store üzerinden indireceğim. Benim zaten olduğu için buradan arkadaşlar Apple Store'un üstüne bastıktan sonra otomatikman sizi BİLPARAKAZAN uygulamasına yönlendiriyor ve buradan arkadaşlar uygulamayı indirdikten sonra buradan hesabımıza hemen girişimizi yapalım. Görmüş olduğunuz üzere buradan arkadaşlar kullanıcı adı, şifre ve mail adresinizi yazdıktan sonra kayıt ol kısmına tıkladıktan sonra hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Mail adresini doğru yazın çünkü e, onaylama linki gönderilecektir arkadaşlar. Onaylama işlemini yaptıktan sonra da buradan görmüş olduğunuz üzere zaten otomatikman bizim hesabımıza girişimizi yaptı. Biz buradan nasıl para kazanacağız size detayları birlikte göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle oyunlar, çeviri kazan, etkinlikler, şanslı çekiliş ve ödül işlemleri kısımları bizim yer alıyor arkadaşlar. Buradan ilk seçeneğimiz oyunlar kısmı. Oyunlar kısmına giriş yaptıktan sonra buradan mesela bir sürü yarışma var arkadaşlar. Yani oyun var. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Örnek olarak arkadaşlar buradan Uçan Bey'in oyununu seçeceğim. Oyunu başlat kısmına tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere buradan şu anda oyunu oynamaya başladım. Burada bizim e, bir ton zaten oyunumuz var. Siz istediğinizi oynayabilirsiniz. Böyle oynadıkça arkadaşlar puan kazanıyorsunuz ve puanlar sayesinde de siz gerçek para kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şu anda oynamaya devam ediyoruz ve şu anda on yediye kadar geldik arkadaşlar ve şu anda e, biz elendik. Burada bize puan kazanıldı dedi. Geri geldikten sonra görmüş olduğunuz üzere biz buradan puanlarımızı kazandık. İsterseniz siz diğer oyunları da oynayabilirsiniz. Kafanıza göre oynayabilirsiniz. Yani vakit geçirerek buradan paranızı kazanabilirsiniz. Ekstra olarak da çeviri kazan bölümüne giriş yaptıktan sonra buradan mesela arkadaşlar bizim toplam jeton sayımız şu anda sekiz. Buradan jeton kazandıkça bu çark kısmına giriş yaparak buradan çarkınızı çevirebilirsiniz. Şu anda mesela bir adet e, çevirme işlemi yaptım ve bize bakalım karşılığında ne verecek hep birlikte göreceğiz. Şu anda arkadaşlar bize on kuruşumuzu verdi. on kuruşumuzu aldıktan sonra şu anda tebrikler sıfır nokta on kuruş hesabınıza eklendi dedi. Tekrardan buradan çarkımı çevireceğim ve şu anda da toplam e, benim yedi jetonum mevcut. Bakalım bize şu anda tekrardan ne verecek arkadaşlar. Bu işlemden de on beş kuruş kazanmış olduk. Son bir tane daha çevirelim bakalım şansımıza ne çıkacak. Bakalım en yüksek olan arkadaşlar sanırsam elli kuruştu, o çıkacak mı hep birlikte görelim.
Tekrardan on kuruş verdi arkadaşlar. Bu şekilde de zaten siz jetonlarınızı biriktirerek karşılığında bu şekilde çarktan da çevirerek ekstra kazanç sağlayabilirsiniz. Etkinlikler kısmına giriş yaptıktan sonra şu anda karşımızda da reklam çıktı arkadaşlar. Bu reklamı da hemen geçelim. Ee, buradan reklamı da geçtikten sonra şu anda üç saniyesi kaldı. Bu reklamı da hızlıca geçelim bakalım. Görmüş olduğunuz üzere günlük görevleri yap, jeton kazan diyor. on beş oyunda yedinci soruya kadar ulaş diyor. Bunun karşılığında da bu görevleri yaparak arkadaşlar karşılığında da jeton kazanabilirsiniz. Jetonları da kazanarak çark çevirebilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar paranızı kazanabilirsiniz. Bunları zaten siz, e, görebilirsiniz. Zaten etkinlikler kısmından ulaşabilirsiniz. Şans çekiliş kısmına giriş yaptıktan sonra buradan görmüş olduğunuz üzere yüz puanınız varsa eğer buradan arkadaşlar çekilişe katılıyorsunuz ve karşılığında da, e, siz ek kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan başka bir işlem olarak ayarlar kısmına şifrenizi değiştirebilirsiniz. İsterseniz hesabınızı silebilirsiniz. Skorlar kısmında da aylık skor tablosunu falan hepsini detayları birlikte görebilirsiniz ve buradan da günlük oyun skorları kısmından günlük oyun skorlarını, e, görebilirsiniz. İletişim kısmına giriş yaptıktan sonra buradan görmüş olduğunuz üzere isterseniz ulaşabilirsiniz. Yani destek hattına ulaşabilirsiniz ve buradan da WhatsApp veya, e, mail adresi üzerinden uygulamanı erişebilirsiniz. Buradan da e, arkadaşınızı davet ederseniz eğer her davet ettiğiniz arkadaşınızdan yüzde on kazanç sağlayacaksınız. Linki kopyaladıktan sonra bu şekilde arkadaşlarınızı davet ederek siz, e, kazanabilirsiniz ekstradan komisyon. Buradan da bildirimleri takip edebilirsiniz ve buradan, e, sesini açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz üzere kazanç tablosu kısmına girdikten sonra kendi kazandığım ve referans ile kazandığım kısımlarında kazandığınız miktarları görebilirsiniz ve referans sayınızı da buradan ulaşabilirsiniz. Buradan ekstra olarak arkadaşlar, e, siz çekim yapmak isterseniz ödül işlemleri kısmına girdikten sonra yirmi T L'ye ulaştıktan sonra para çekim talebini oluşturarak çekim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.